Kıbrıslı Ali. Odun kömür satıyorum. kırk beş seneden beri ben esnafım. Burada odun kömür satıyorum. E, maalesef bu sene, bu sene her tarafa doğal gaz gittiği için millet perişan durumda. Odun kömür satılmıyor. Böyle oturuyoruz. Herhangi bir şey yok yani, iş yok. Buna talebi yok. Çünkü herkes doğal gaz evine çekmiş. Herkes doğal gaz yakıyor, doğal gaz yandırıyor. Kimse odun kömür almıyor. Ucuz. Odun fiyatları ucuz. Şu an geçen sene verdiğimiz fiyata aynısını veriyoruz. Meşenin tonu beş milyar. Geçen sene de beş milyara satıyorduk. Bu sene de beş milyar. Mazotun litresi olmuş elli milyon. Geçen sene mazotun litresi yirmi beş otuz milyondu. Bu sene elli milyon. Yine aynı odunu beş milyona satıyoruz. Kayısıyı dört milyona satıyoruz. Kömürü iki yüz milyona satıyoruz. Alımı başladı da yok. Alım fakir fukara alıyor yani. Böyle kırsal kesimlerde, köylerde, öyle şehir içinde odun alan yok. Odun sektörü yok diyebiliriz yani. Bir iki seneye kadar yok olur.